Bolar oynasın, bolar bom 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 bom, bolar bomba patlasın, bolar, evet. Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki Bo'nun hikayesini anlatacağız.
You are so
Bo ve Emzi küçükken çok iyi arkadaşlardı. Ve baba biraz konuşmasam.
Did someone here unfollow me?
Emzi Bo'yu çok seviyordu ve Bo'yla savaşlar oynuyordu.
Gotta get rid of that smell.
Bo da Emzi'yi seviyordu tabii ki. Emzi çok güçlü ve bu arkadaşlarla birlikte onu etkiliyorlardı ve büyüyünce Bo Emzi'ye
Hashtag lose it.
evlendi.
My aim is true.
Ondan sonra Emzi ile boşandıktan sonra Tara ile evlendi. Tara arkadaşı Emzi'ye ne yaptığını önce Bo'ya saldırmak istedi. Sen asla benim kahramanımsın dedi. Ve Tara özel güçleriyle Bo'nun adamlarına saldırmaya başladı akşamleyin. Adamlar Tara'yı ağır şekilde yaralamaya çalıştılar ama başaramadılar. Tara hepsini öldürdü. Tara çok iyi bir karakterdi. Adı zaten kendine böyle yazdırdı. Tara tüm adamları öldürünce büyük bir sevinç. En büyük adama saldırdı. Sonra gerekiyordu. Biliyordum bu çok zor bir görev. Ama maça girmeyi biliyordu. Maça girmek... Yani neyse o maça girmeyi atlayalım. Evet. Tara tüm robotlarına saldırarak, robot diyorum adamları işte. Buna robot diyorum iki. Tüm robotlarına saldırarak. Tüm, yani yaptı adamlarına. Söylemiyorum ikide bir. Adamlarına saldırarak büyük robota Tara saldırdı. Ve Tara silahlı robota büyük bir saldırıda bulundu. Tara ya adam çok ağır yaraladı. Ya orada olan Crow ho ho diye bağırarak
Sleeping with the fishes.
Bo'nun adamlarına saldırdı. Bo'nun adamlarına saldıran Crow çok büyük bir şey başarmıştı. Ah, Tara'ya saldıran Morty öldürmüştü. Spike da Bo'nun en yakın arkadaşlarından da efsaneviler işte. Amber'da Crow'a saldırdı. Ve Crow'un
Ha!
Crow'a saldırdı kadar kolay değil.
I'm flaming furious!
Sandy
Ignite this!
saldırırken yere seremedi.
Time to hibernate.
Ve Crow Amber'ı öldürdü.
I just want your autograph!
Amber'ın ölümünden sonra Mortis olayı anlayamadan herkes toplanıp olay yerine gitti.
Your soul is mine.
Ve Mortis'in
I bring you the gift of darkness. Dash and destroy.
artık ölen Amber'ı görmesi gerekiyor. Ve Amber'ı gömdü. Amber'ı gömüldükten sonra Jessie çok çok üzülmüştü.
Time to get constructive.
Jesse'nin üzülmesine dayanamayan Bo, bunu kim yaptıysa vuracağım Jesse'yi, sen üzülme dedi. Annesi ve Pam ve bu işi fırladılar.
Come to mama.
Aslında Sandy işi yapmıştı.
Sandstorm!
Kimin yaptığını biliyordu ama söylemiyordu.
I guess I have to do stuff.
Fırsat bulamıyordu yani belki de. Crow'a saldırma baskınını bu sefer yaptı. Nescafe içerek hemen Crow'a saldırmaya başladı burada. Crow'u yenebilecek miydi? Crow Amber'ı yaralanmıştı.
Sandstorm!
Nasıl Crow'u yenecekti? Crow'a öyle bir saldırdı ki Crow ne olduğunu anlayamadan hayatını kaybetti.
Hey!
Ağır yaralandı. Sandy bunu başardığında o sırada Leon da verdi.
Time to brawl!
Leon sen de gizlice izliyordu. Kimin yaptığını buldum diye sessizce bağırdı.
Let's go!
Sen de orada kim var diye ses yapınca da çalıya pustu. Ve özel gücünü kullandı.
What's this?
Sen de saldırarak Sandy'yi ele geçirdi.
Don't make me get Nita!
Leon sen de çok büyük başarı. Sen de öldürdü. Evet yani cinayetle geçiyor ama arkadaşlar.
I see you!
Bir şey bu değil. Bu arada 3 kişi daha vardı. Colette. İşte.
So many cool brawlers!
Colette Leon'u gördü. Bakayım.
I'm gonna catch you!
Colette ultisini kullanamadı.
I just want to be friends!
Leon'a saldırdı. Ve Leon'u eline geçirdi ve Leon'u ağır yaralamıştı. Leon'u ağır yaraladığını gören Cin hemen Colette'e saldırdı. Özel gücünü doldurmadan. Ne kadar iyi bir arkadaş değil mi? Arkadaşına saldıran kişi Colette'i öldürmeyi başardı.
100% certified
Yani yaralamayı. Ne oluyor?
I'm so sorry.
Ama ben o yana yapar mı? Malik çok kötü bir arkadaş. Özel gücünü kullanana kadar arkadaşlar kurtarmış. Özel robotuna parkur yaptırarak bir baskın düzenledi. Bu baskını kime yapmıştı? Cin'e tabii ki de. Cin'i öldürmeye başarmaya çalışanlar elbette başarılı olacağını bildiği için. Yani 100 canın azalmasına rağmen kaçarken vuruldu. Ve oyunda sadece kimler kalmıştı? Oyunda tüm karakterler böyle böyle öldü. Oyunda Sprout 5 karakter kalmıştı.
Fertilizing.
Sprout en iyisiydi.
Nature.
Sprout'tan hiç yoktur.
Commencing assignment.
Sprout büyük robotu alt edebiliyor. Ve büyük robotu öldürdü. Yani arkadaşına saldıran kişi yine ve Sprout
I'm gonna chase you! I'm gonna find you.
Frank. Hemen. Ona bir şey oldu ve değişti. DJ Frank oldu adı. DJ Frank. Şarkı çalıyor. Gale'a bakın. Poco'ya bakın. İşteler. İnternet vereyim neyse bye. Bye bye.
Yok
Ya sen yap.
Yok, düşüreceksin Çınar ya.
Hayır. Şimdi ya.
Ne yapıyorsun Çınar?
Ne yapıyorsun ya? Videodayım. 5, 6, biri bizi arıyor. Biri bizi arıyor. Ha, biri bizi arıyor.
Biri mi arıyor? Efendim? Sen mi yaptın?
Nasıl ben yaptım? Bak arıyor. Bunun kablosu nerede? Kablo çıktı.
Ay şöyle. Baba yaptın mı? Yaptın mı?
Hı hı.
Ay. Bu tarafa akıyor bir de ya. Hadi ver.
Al.
FIFA oynayalım mı? Isınıyor. Isın, ısın. Baba bak bağlı değil. Baba bağlı değil.
Olmuyor Çınar, yok.
Video böyle de bakacağız. Benim gerizekalı babam yüzünden. O telefonu onlardan hesabımı kız yaptım. Olur. Kaç seviye benim? 4. 6. Ne yazdı? Ya sen burada koru. Ya.
Dur nerede bakayım?
Ya yakıyorsun.
Yapmıyorum ya. Ama yapıyorsa yapabilirim ki böyle.
Bitti mi?
Evet.
Ne kadar daha var?
Daha yeni başladım.
Oldu hadi. Tam 30 maç oldu. Neredeyse. Oldu derken bir kademe arttı. 14 oldu. Şu arkadaşlar 30 taşı buradan anneleriniz için aldım. <laughs> Hesabımı maxlayacağım ben. Sizin lazım.
Saat kaç?
Saat 11.52. Çok iyi değil mi? Ben biraz gideyim şampuan alayım geleyim.
Aynen, nereye koyacaksın onları?
Çantaya atarız.
Ay şimdi birileri görecek bak, bir şey diyecek şimdi. Canını sıkacak. Bir tane torba alsan o terlikler için.
Alayım, var mı orada?
Şey yok.
2 dakika ışığı kapatsam olur mu?
Olur.
Saklayabilirim? 20 yaşındaki Pedro Bravo isimli bir katil tartışma yaşadığı ev arkadaşını öldürdü. Saklamak için de Siri'ye cesedini nasıl saklayabileceğini sordu. Bu soruya Siri ise bataklık, dökümhane veya çöplük yanıtını verdi. Polisin de kayıtlarına düşen bu ses kaydının ardından bunu delil olarak kabul eden polisler cinayet suçlamasıyla Bravo'yu tutukladı. Bu da telefonların dinlendiğini gösteriyor. Şaka amaçlı olsa bile kesinlikle Siri'ye bu tarz bir soru sormayın. Aksi takdirde polisle başınız derde girebilir. 9 numara. Ambulans aramasını rica etmek. Siri'nin belki de en işe yarayan özelliklerinden biri de ambulansı araması. Yeri geldiği zaman insanların hayatını kurtarabiliyor. Tabi zor durumlarda Siri'yi ambulansı aratmak için dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Eğer ondan ambulansı rica ederseniz o bunu şaka olarak algılar ve asla aramaz. Bunun yerine acil bir durum olduğunda mümkün olduğunca "Hey Siri, ambulans çağır" diye bağırmanız gerekiyor. Bunu dedikten sonra Siri 5 saniye içerisinde 112 aramasını sağlıyor. 8 numara. Cilt ve ev parazitleri göstermesini söylemek. Bir insanın en rahat ettiği yer evi, yatağı ve tabii ki de sevgili yastığıdır. Aynaya baktığında ise yüzünün ve cildinin pürüzsüz olduğunu görünce kendini mutlu hisseder. Ancak gözle göremediğimiz pek çok bakteri ve parazit vardır. Örneğin sadece yatağınızda 1,5 milyon toz akarı bulunuyor. Bunlar küçük olduğu için görünmüyor ve içiniz rahat oluyor. Fakat Siri'ye söylemeniz durumunda bu küçük canavarların mikroskopla çekilmiş görüntülerini gösterebilir. Görüntüler ise iç açıcı değil. Huzurlu bir gün geçirmek istiyorsanız bunu asla Siri'ye söylemeyin.
Bunu asla kime söylemeyin?
Siri. Nesi iğrenç bunun ya. İğrenç çıktı.
Bilim insanlarının yeni keşfettiği
İse bataklık, dökümhane veya çöplük yanıtını verdi. Polisin de kayıtlarına düşen bu ses kaydının ardından bunun delil gerçekten faydalı bir uygulama.
Ben demiştim. Polis
Fakat görüntüler ise iç açıcı değil. Huzurlu bir gün geçirmek istiyorsanız bunu asla Siri'ye söylemeyin. 7 numara. Tıbbi soruları sormayın. Siri gerçekten faydalı bir uygulama fakat tüm sorularınıza neredeyse bir kısmına doğru bir şekilde cevap verebilir.
Tıbbi.
Özellikle sağlık söz konusuysa Siri'ye güvenmek bir hata olur. İnternette dolaşan asılsız ve sağlığı tehdit eden pek çok bilgi var. O yüzden doktora başvurmak sizin için daha mantıklı olur. Siri'ye bu soruları sorduğunuzda farklı hastalıklar ile ilgili tedavi ipuçlarını verebilir. O yüzden sağlık konusunda kesinlikle Siri'yi tercih etmeyin. 6 numara. 11 Eylül saldırısı hakkında soru sormak. 11 Eylül saldırısının kimin yaptığını ve niçin yapıldığı yıllar geçmesine rağmen gizemi bir türlü çözülememiştir. Pek çok insan bu saldırının bilerek yapıldığı Görüşünde ve farklı teoriler ile görüşlerini dile getirmekte. Bu soru gizli güçlerin de çok hoşuna gittiği söylenemez. Özellikle Kanada polisi kendi vatandaşlarına 11 Eylül hakkında Siri'yi kullanarak bilgi almamalarını istedi.
Nereye koyacağız?
Bunu söylediğiniz takdirde telefonunuzdan ister istemez en yakın bir polis merkezine ses kaydı olarak gidecektir.
Çanta mı?
Türkiye'de geniş çaplı taraması yok fakat fazla güvenmemek lazım. Özellikle Kanada, Amerika'ya turist olarak giden veya orada yaşayan pek çok insanın dikkatli olması gerekiyor. 5 numara 108 diyerek şaka yapmak.
Öbürlerinden sonra şampuan aldın mı? Yeter mi?
Baba bir sessiz olun.
Siz siz olun, Siri'ye 108 diyerek şaka yapmaya çalışmayın. 108 numarası aslında ülkemizde 112'yi aramak ile aynı işlevi görüyor. Fakat bu numara Hindistan için geçerli. Yine de Siri'ye 108 dediğinizde bunu bir acil durum çağrısı olarak algılıyor ve geri sayım başlatarak Amerika'da 911, İngiltere'de 999'u ve ülkemizde de 112 acil servis aramaya başlıyor. Son dönemlerde sosyal medya platformlarında insanlar birbirlerini Siri'ye 108 dedirtebilmek için kandırmaya çalışıyor. Bu sayı bir ayla artınca da Amerikan polisi açıklama yapmak zorunda kaldı. Eğer Amerika'da yaşıyorsanız da böyle bir şaka yaptığınız takdirde hapse girebileceğinizin altı çiziliyor. Yine de nerede olursanız olun polis ve acil servisi arayarak meşgul etmeye çalışmayın.
Ayakkabı değil mi?
Eninde sonunda başınız derde girebilir. 4 numara. Aşırı küfür etmek. Siri ile koyu bir sohbete başladıktan sonra özellikle küfür çok fazla tercih ediliyor. Siri'nin kötü sözlere tepkisi ise ne kadar ayıp, küfür etmeye hiç gerek yok, bunu duymamış olayım, neredeyse kızarıyordum şeklindeydi. Peki bu sözlerin Apple tarafından kayıt altına alındığını biliyor musunuz? Apple'ın gizlilik politikasına göre Siri ve dikteyi kullanırken söylenen ve dikte edilen sözler kaydedilip isteklerin işlenmesi için Apple'a gönderiliyor. O yüzden küfürü olabildiğince kullanmamaya çalışın. 3 numara. Tüm bilgilerinizi Siri'ye söylemek. Unutmayın ki Siri sizinle birlikte zamanla gelişen ve size ayak uydurmaya çalışan akıllı bir sanal asistandır. Tüm bilgilerinizi vermek ve ona daha sonra bunları sormak, özel ve şahsi bilgilerinizi hiçbir güvenlik önlemi olmaksızın paylaşması demektir. Bir Twitter kullanıcısının anlattığı olaya göre unutulan bir iPhone'un sahibi Siri'ye sorulan birkaç basit soru neticesinde rahatlıkla bulunabilmiş. Bulunan telefonda ilk önce Siri'ye ben kimim sorusu sorularak cihaz sahibinin adı ve soyadı öğrenilmiş. Ardından en çok kiminle konuşuyorum sorusu sorularak da cihazın sahibinin konuşma kaydı. 1 numara. Arkadaşınızı aramasını söylemek.
Bunu yapmak bazı kişileri zora sokabilir. Özellikle odanızda yalnız değilseniz. Örneğin Siri kişilerinize etiketler ekleyerek ilişkiler kurabilir. Sevgilinizi aramasını söylediğinizde babanızı arayabilir. Bu pek sıkıntıya düşürecek bir hata değil. Ancak bu hatayı göz ardı etmemeniz gerekiyor. Sevgiliniz yanınızdayken arkadaşınızı aramasını söylerseniz yanlışlıkla eski sevgilinizi arayabilir. Yanınızdaki partneriniz haliyle şüphelenecektir ve ayrılmayı bile isteyebilir. O yüzden Siri'nin aranıza girmesini istemiyorsanız bu ufak detaylara dikkat edin. Videonun sonuna geldik. Bu videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne?
Artık çıkıyoruz.
Anne biraz sonra çıkacağız. Lazeri. Çok benzeyen bir adam değil mi? Tamam ben hazırlandım.